Herkese yeni günden, yeni videodan tekrardan merhabalar. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisiniz, iyisinizdir. E, aşağı yorumlara gününüzün nasıl geçtiğini, nasıl olduğunuzu siz de benimle paylaşırsanız e, sevinirim. Ben de sizle iletişimde olmaktan büyük keyif alıyorum. E, ben sabah yedi buçukta kalktım. Aler'ini okuluna yolladım. E, şimdi de saat sekiz buçuk, e, neşeyle yürüyüşe çıkıyoruz. Size de motivasyon olsun istiyorum. Üşeniyorsanız. Ee, sadece e, zayıflamak, kilo vermek için değil. Aslında spor, yürüyüş her daim sağlığımız için hayatımızda olması gerekiyor ama bizler de birazcık böyle e, sanki sadece e, kilo vermek için yapılacak bir aktiviteymiş gibi algılıyoruz maalesef. E, ama siz de sağlığınız için, kendiniz için, bedeniniz için e, hareket etmek istiyorsanız benimle birlikte motivasyon olun. Siz de kalkın, şöyle bir derin e, temiz hava alın, e, uyanın, kendinize gelin, üşenmeyin, kalkın e, ve gidin yürüyüşünüzü yapın, sporunuzu yapın, e, gelin. Modum düştü. Okuldan aradılar da Aleren biraz rahatsızmış, öksürüyormuş, hafif ateşi varmış. Ee, şimdi Halil çıktı, onu almaya gitti. O yüzden ben hemen hızlıca yürüyüşümü yapıp eve geçeceğim. Olsun, iyi, moralim iyi. Ben şimdi yürüyüşten çıktım. Parktan çıkıyorum. Ee, babası da Aleren'i aldı, geliyor, gelmek üzereler. Bir dedim sağlık ocağına götüreyim. Bir ciğerini falan bir dinleteyim. Öksürüyor dediler çünkü hani içimiz rahat etsin. Eve geçmeden şimdi onlarla buluşup bir sağlık ocağına gideceğiz bakalım. Böyle. Hasta mı oldun? Aleren bak bak burada ne var? Sen hasta mı oldun anne? Ne varmış orada? Evet, abiler varmış. Doktora A yapacak, tamam mı? Ağlamak yok. Nasıl bakacak ağzına? Kapat burnunu, öyle bakacak, ağlamayacaksın. Kapat burnunu. Bakalım bizi mi çağıracak? Ee, sağlık ocağına gittik geldik. Ee, ciğerinde bir şey yok dedi çok şükür. Boğazında da hafif bir işte yani kızarıklık var dedi. Hafif ateşi vardı. Ee, idrarına bakalım enfeksiyon var mı dedi. Ben de hani idrarına bakmışken uzun zamandır da tüm kan e, baktırmıyoruz hani detaylı değerleri ne durumda diye. E, kana da bakalım dedim. E, kan alırken bayağı ağladı ve e, <laughs> diğer eliyle böyle iğneyi çıkartmaya çalıştı. Zor tuttuk. Damardan kan gelmedi bir türlü. Bayağı aldı, bayağı uğraştırdı. Kolu mosmor ve böyle etrafı benek benek zaten.
E, idrarı da veremedik çünkü e, tuvaleti yoktu. E, su aldık, içirdik orada bayağı ama e, saat onda idrar ve kanlar gidiyor. E, o yüzden yetiştiremedik. Dedi ki yarın sabah ilk e, tuvaletini yaptırın, e, getirin dediler. Kanı verdik ama idrarı yarın sabah götüreceğim. E, ilacı ona göre soğuk algınlığı yazabilir belki sonuçlarına göre. Aslında çok şükür çok kötü değil, iyi durum. İyi yani bence ama e, bilmiyorum, üşüttü sanırım. E, ateş de şu an için yok. Umarım çıkmaz. E, şimdi e, karınlarını doyuracağım. Onların, Halil'in, e, Ali'nin. Ben de kahvaltı yapmadım yani. Kahvaltı yapacağız hep birlikte şimdi. Daha sonrasında da inşallah Ali'ni uyutacağım. E, uyuttuktan sonra da e, halılarım dedim ya yıkamadı hala gelmedi diye. E, şey yapacağım. Halılarım geldi. E, koridoru hemen şöyle bir süpürüp silip e, halıları sereceğim. E, böyle. Benim de birazcık böyle uyandığımdan beri boğazım faranjit olmuş gibi böyle yanıyor. Biraz da böyle bir e, halsiz hissediyorum <laughs> kendimi. Sabah iyiydim aslında ama e, bilmiyorum. <laughs> Şimdi hemen Ali'lerini bir uyutayım. Karnımızı doyuralım, Ali'lerini uyutayım. E, şu koridoru da en azından bir halledeyim. Yapabileceklerimizi yapalım bakalım. E, Ali'lerini zaten yollamayacağım artık. Bu hafta iki gün kaldı. Gitmeyecek. Evde dinlensin. Geçen hafta da öyleydi, söylemiştim. İşte kreşte de böyle oluyor. Tam iyileşecekken işte tekrar bulaşıyor ya da işte üşüyor falan. Böyle.
Ya bakar mısınız, kameradan ne kadar görünüyor bilmiyorum ama çok güzel olmuş halılar. Böyle halılar yıkanınca bir e, renkleri falan açılıyor. Böyle bir bembeyaz oluyor. Çok hoşuma gitti. E, bir de bizim bu halıcı, biz binada hep e, bu abiye veriyoruz. Gerçekten çok güzel yıkıyor ve böyle geldiğinde mis gibi kokuyor. Böyle şu anda sabun kokusu mu desem, böyle e, çok güzel bir koku e, var ve gerçekten güzel olmuş, temiz olmuş. E, salonda yaptım, onu size çekmedim ama e, yatak odası kaldı. Yatak odasında bilmiyorum, e, yaparsam size çeker miyim bilmiyorum. Biraz kendimi hadsiz hissediyorum. E, e, çek, orayı yapsam da çekmem muhtemelen. Çünkü çekerken yapmak gerçekten çok zor oluyor. Şu an ona gücüm yok. Burayı zor e, yaptım. Burayı sizinle yapmak istedim. E, böyle. Herkese yeniden günaydın. Ben Aleren'in tahlilini aldım. Şimdi sağlık ocağına bırakmaya gidiyorum. Oradan birazcık yürüyüş yapacağım. Aleren evde babasıyla uyuyordu. Hemen birazcık yürüyüş yapıp dönmem lazım. Çünkü benim olmadığımı anlarsa durmaz, ağlar. Çünkü benim olmadığımı anlarsa durmaz, ağlar. O yüzden hemen bunu bırakıp birazcık da yürüyüşümü yapıp eve geçmem gerekiyor. Bu hafta zaten göndermeyeceğim. Öyle.
Nereye gidiyorsun Ali Eren?
Da.
Eda'ya. Nereye götürecek Eda seni?
Da.
Nereye götürecek?
Da.
Nisan mı?
Da.
Nisan'a değil, Eda seni parka götürecek. Evet. Bak ama ne kadar yakışıyor, kafanı koruyacak. Hayır hayır, o zaman gitmezsin. Tamam, gitme o zaman. Lütfen onu takmamız gerekiyor. Hem de çok yakıştı sana. Gel. Hadi anneciğim. Hadi bebeğim. Tamam, geliyor Eda. Tekerleklerle oynama. Akşama kadar aynı sıradan şeyler yaptım. O yüzden bir şey çekmedim. Evi topla, evi temizle, Ali Eren'le ilgilen, Ali Eren'i uyut, Ali Eren'le oyna, Ali Eren'in karnını doyur. Böyle geçti. Ee, Eda bir iki saat önce falan onu götürdü zaten. Size de çekmiştim. Ee, şimdi ben de annemlere geçiyorum. Ee, annem çok güzel karnabahar kızartması yapıyor. Böyle önce haşlıyor, sonra kızartıyor, üstüne sarımsaklı yoğurt. Efsane oluyor. Geçen gün pazardan karnabahar almıştım. Aslında alırkenki niyetim kendim yemek yapmaktı. Ben yemeğini de seviyorum. Sonra dedim ki anneme yollayayım, o bize kızartmasını yapsın. Şimdi annem de onu yaptı. Ben de efsane derecede acıktım. Böyle elim ayağım titriyor, şekerim düştü. Şimdi hemen annemlere geçiyorum. Orada yemeğimizi yiyeceğiz. Biraz takılırız herhalde. Ee, Halil benden sonra gelecek, onun evde işi var. Daha sonra eve geçeriz.
Ba.
At öyle oğlum, at öyle.
Ba.
Bom dedi.
Da.
Hı, yavaş çal oradan, yavaş çal, yavaş çal, getir oğlum. Ben atayım, getir. Getir de ben de atayım. Öyle yap.
Hadi gel. Eda biraz sonra evine gidecek. Biz evimize gideceğiz buradan, tamam mı?
Ben şuradan döneceğim, tamam mı Ali Eren?
Aşağıdan da baban gelecek.
Oğlum hala sızlıyor ya.
Hadi gel bana.
Biz evimize geldik. E, Alerimi uyuttum. Bugün gündüz e, az uyumuştu. E, çabuk uyudu Allah'tan. Bu aralar gerçekten uyutma konusunda bayağı zorluk çekiyoruz. E, onu uyuttuk. E, on buçuk gibi falan uyudu sanırım. E, biz de şimdi yabancı dizimizi izliyoruz. Ona devam ediyoruz. Şöyle bir e, kiraz sapı çayı yaptım. E, bu saatleri bu şekilde bir şey tüketmeden e, geçirmeye çalışıyorum. E, özellikle e, çiğneme hareketi yapmadan. E, bu aralar hatta şey yapmaya karar verdim. E, uzun zamandır aralıklı orucu yapmıyorum. Bu ara böyle bir aralıklı oruç ya da işte altıdan sonra e, hiçbir şey yememek gibi bir takım şeyler denemeye karar verdim. Bakalım. E, umarım yapabilirim. Umarım yaparsam da güzel sonuçlar alırım. E, biz böyle şimdilik e, dizimizi izliyoruz. Biraz izleriz, sonra ben de yatarım herhalde. E, bugünü de bu vlogu da burada sonlandırmak istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone <laughs> olmayı, zili açmayı unutmayın. Şu anda da sanırım ışık bayağı kötü. Bilmiyorum ne kadar e, şey çıkacak ama e, şu an netlik konusu da biraz şey kötü görünüyor. Evet, videomuzu burada sonlandıralım artık. Ee, yeni videoda, daha sonraki videolarda görüşürüz inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Şu an çok kötü ya. Nasıl çıktı bu şey bilmiyorum. Şu an ışık çok kötü gerçekten. Renkler falan bir tuhaf çıkıyor.